Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir gün, çok güzel bir maç. Eyüpspor Fenerbahçe'ye karşı, bakalım maçta neler olacak? Fenerbahçe mi yoksa Arda Turanlı Eyüpspor mu kazanacak? Haydi başlayalım. Böyle maç özetlerinin devamı için abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Dilim bile dönmedi ya. Emre Akbaba. Berke Özer bugün kalesinde yer alacak arkadaşlar. Fenerbahçe maçında oynamak istedi. Güzel bir diziliş yaptık arkadaşlar. Fenerbahçe kazansın diye. Bakalım kazanabilecek mi bu dizilişi? Bütün oyuncuları ileri çıkardım arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Boşa kaçan adam yok. Oysa ki hepsi yakınımda. Oy, Mehmet Yam. Giderse affetmez. Önünü kapatalım. Dominik Livakovic. Ben buradayım diyor. Gel lan Yusuf. Yusufi gelemedi. Ulan Dzeko'ya niye atıyorsun ya? Ben Maximin'e attım ya. Harbiden Maximin'e attım. Niye öyle yaptı? Çalar. Sofyan Amrabat. Oğlum bak gidiyorsun offside'e duruyorsun pezevenk, bir de pas istiyorsun ya. Vur lan. <clears throat> Güzel vurduk da kaleye gitmeyince olmuyor. Biraz hastayım da. Güzel bir maç olur ya. Geldi Sofyan. Önünü kapat. <clears throat> Offside'sın oğlum pezevenk. Bu şerefsiz sürekli offside'a gidiyor ya. Hemen de koşuyor. Bak ya ulan top almadan nereye koşuyorsun? Yusuf En-Nesyri beni kanser etti ya. Pezevenk boşta kaçmıyor.
Dzeko koş lan.
Eklenen süre bir dakika.
Fol var. Fol. Fol. Dakika kırk beş olmuş, gol yok ya. Bak ya. Yok bunlar. Bunlardan olmaz. Bunlar atamaz. Boşa kaçmıyorlar ki. Döndü Fred. Filip Kostic. Hızını aldı. Ulan pezevenk nereye atıyorsun? Dümbük. <clears throat> Döndü vurdu olmadı. Tekrar kaleye gitmiyor top. Çalışıyoruz, atacağız. Fred. Sen Maximin. Recep Niyaz. O siktir boktan geçerse ben hiçbir şey bilmiyorum. Geçse bile o koşamaz.